Evet, Kaptan Tarım izleyicileri, şu anda pikan cevizlerin sökümlerini gerçekleştirdik. Ekibimiz bağlama işlemlerini gerçekleştiriyor. Onlu paketler halinde bağlıyoruz. Üzerlerine cinslerine göre etiketleri yazılıyor. Kök, e, köklerini görmenizi istiyorum. Saçaklarını görmenizi istiyorum. Bakın taze söküm. Daha topraktan yeni söküldü. Karşı tarafta ekibimiz bakın sökmeye devam ediyoruz. Seralar içerisinde ürettiklerimiz e, on altı Ocak iki bin yirmi bir tarihinde cumartesi gün sera içleri sökülüyor. on yedi Ocak'ta pazar günde Allah nasip ederse dış alandaki sökümlerimize başlayarak bütün sökümlerimizi gerçekleştiriyoruz. Mallarımızın yüzde doksan beş oranında satışları gerçekleştirildi. Ee, aynı zamanda Azerbaycan e, ülkesine de gönderimlerimiz olacak. İhracatını yapacağız bu ürünlerimizin. Gördüğünüz gibi ürün, elimizde çok fazla ürünümüz kalmadı. Sadece her yere ikişer tane, üçer tane göndermeye çalışıyoruz. Bakın örnek veriyorum, bu sökülenler pikan cevizinin Georgetown cinsi. Zaten e, şu anda üretmiş olduğumuz ürünler e, Tarım Bakanlığı'nın onayladığı Mahan, Georgetown, Wichita ve Western olmak üzere dört tane türünü üretiyoruz. Aynı zamanda çalışmaları devam eden ve ön izinleri hazırlanan Pavne cinsini de e, firma olarak inşallah e, patentini almayı planlıyoruz. Onların da üretimini gerçekleştiriyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi yine kökler. Arkadaşlarımız onarlı onarlı paketlemelerini gerçekleştiriyorlar. Fidanlarımız taze, tek tek söküldü. Hemen pazartesi günü itibariyle Türkiye geneline öncelikle siparişlerimiz olmak kaydıyla göndermelerimizi gerçekleştireceğiz. Şunlar yine bakın ürettiğimiz pavne cinsi olanlar. Ee, boy olarak da şöyle bakmanızı istiyorum. Şöyle yukarı doğru çıktığım zaman pavnelerdeki gelişmeyi görüyorsunuz. Tahmin ediyorum iki metre boyunda pavnelerimiz var. Bunların da üretimleri devam etmekte. Anaçlarını bakın şurada hazırlıyoruz. Kaptan Tarım'dan e, pikan cevizi siparişi vermek istiyorsanız e, sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz. Yalnız yine söylüyoruz, ürünlerimizin yüzde doksan beşi bitti. Neden çok vere, fidan vermiyorsunuz diye söyle, sormayın. Her ile dağıtmaya çalışıyoruz, ikişer üçer tane göndermek için firma olarak elimizden geleni yapacağız. Özellikle sahil ve ılıman bölgelere dikimleri devam etmektedir. Ekiplerimiz sökümlerine devam ediyorlar. Şu aralarda sökümler devam edecektir gördüğünüz gibi. Bunlar da hazır vaziyette söküme gelmiş olanlar. Kaptan Tarım'dan pikan cevizi siparişler için bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz pikan cevizi severler.